Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Rebiul-evvel ayı bizlere, ümmeti Muhammed'e ve tüm insanlığa hayırlı ve mübarek olsun. Bu ayda Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzüne teşrif etti. Onunla birlikte yetimler, mazlumlar, diri diri gömülen kız çocukları hayatın anlamını, hayatın gerçekliğini buldu. Onunla yeryüzünün karanlığı aydınlığa dönüştü. Rabbim Kur'an'ın sevgisinden, Kur'an'ın yolundan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu yolundan bizleri ayırmasın. Onu seven onun yolundan gitsin. Onu seven onun gibi yaşamaya gayret etsin. Allah'ım bizleri kendine kul, Resulün olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Biz onu seviyoruz, sen de bizleri sev Allah'ım.